Ramazan döneminin sonuna doğru gelirken Şeker Bayramı'nın ağzına geldik ve bu oruç tutma döneminin sonuna doğru geliyoruz. Ve biz Türkiye'deyken halen tabii ki o zamanlarda Ramazan sırasında da oradaydık ve o dönemde genelde bize en çok sorulan sorulardan biri de Hristiyanlıkta oruç var mı diye idi. Ve bu çok mantıklı bir soru çünkü genelde o konuda çok az bilgiye sahipti, toplum sahipti ve bilenlerden sormak istiyorlar ya da en azından meraktan soruyorlardı. Ve biraz bu konuya girmek istiyorum. Hristiyanlıkta oruçtan bahsetmek istiyorum sizlerle. Ama Hristiyanlıkta oruç nasıl ve neden yapılır? Şimdi bu çok derin bir konu aslında. Çünkü oruç Hristiyanlıkta erken yıllardan beri bağlı olan bir konudur. Yani oruç olayı zaten Hristiyanlıktan önce olan bir olaydı ve işin ilginç tarafı yani bu Göreme'den, Kapadokya'dan görüntüleri gördüğümüzde aslında bununla da bir bağlantısı var. Nasıl bir bağlantısı olabileceğini sorarsanız bizim bildiğimiz manastır hayatı, yani dünyadaki olan Hristiyan alemindeki olan manastırlık olayı Kapadokya'da ilk önce görülmüştür. Oradan çıkmıştır. Yani Anadolu topraklardan ortaya çıkan bir öğretiş ve yaşam şekli olduğunu söyleyebiliriz. Yani onların ana toprakları Anadolu toprakları oluyor. Yani aslında orucu Anadolu'yla pek ayırtamazsın. Yani birler, birbirinin içine kaynaşmış olan bir konudur ve bu çok ilginç bir konu. Ve bunun biraz içine girmek istiyorum. Ve Hristiyanlıktaki orucun belki de siz de bunu kıyaslayabilirsiniz ama sizin bildiğiniz oruç geleneklerine nasıl bir benzer noktaları vardı, nasıl bir farklar, bunlara da bir şekilde bunları anlatırken aklınızda bir şekilde kıyaslayabilirsiniz. Şimdi orucu anlamadan önce ilk önce orucun temelini bilmek lazım. Hristiyanlıkta orucun temelleri nedir? Niye oruç tutuluyor? Nasıl oruç tutuluyor? Ve bu oruçtan ne kazandırılıyor? Öncelikle bunu bilmek lazım. Oruç günah çıkartmakla alakası olmayan bir şeydir. Yani belki de siz bunu da görmüşsünüzdür. Eski filmlerde olduğu gibi çoğunlukla mafya filmleri oluyor. Mafya babasının birisi işte kiliseye gidip küçük kulübe gelip şey diyor, günah çıkartıyor işte, günah işledim beni affet, bağışlar mısınız gibi şeyler. Yani günah çıkartmayı bu şekilde aklımıza tutmuş oluyoruz. Ama oruç günah çıkartmakla hiçbir alakası yoktur. Bunu söylemek lazım. Günah çıkartmak ya da daha doğrusu günah çıkartmak diye bir şey yok. Yani kutsal kitaba, Tevrat, Zebur ve İncil'e baktığımızda orada günah çıkartmaktan değil, arındırmaktan bahsedilmektedir. Arınma dönemine bahsedilmektedir. Ve bu dediğimiz konu aslında daha çok ondan alakalıdır. Dolayısıyla buna pek girmeyeceğiz. Ama önemli noktalardan ikincisi olarak sevabı kazandıran bir eylemin olmadığını bilmektir. Yani oruç kendimize hiçbir şekilde Hristiyan öğretişlerinde sevap kazandırmaz.
Sevap kazandırmayan bir şeydir. Yani Tanrı'nın beğenisini bunu yaparak kazanamayız. Peki Tanrı'nın beğenisini kazandıran nedir? Bunu bilmek de büyük bir fayda var. Çünkü bunu bilersek o zaman oruç tutarken de bunun bir yön verme etkisi oluyor. Ve Tanrı'nın beğenisini kazandıranı öğrenmek için bir ayete bakmak istiyorum. Bu ayeti Matta İncil'inden alıyoruz ve orada bunu okuyoruz. Onlardan biri bir kutsal yasa uzmanı İsa'yı denemek amacıyla ona şunu sordu. Şimdi burada bir olayı görüyoruz. İsa Mesih halen dünyadayken o işte etrafları dolaşarak insanlara, halka öğretişlerini veriyordu. Ve onun öğretişleri o kadar farklıydı ki o zamanın din bilginleri bile çok şaşırıyor ve şaşkın kalıyorlardı. Ve bu yeni onlara göre yeni bir öğretiş olan denemek için sürekli İsa'nın yanına gidip ona çeşitli sorular sorarlardı. Ve bunlardan birisi bunu soruyor. Diyor ki, ama bunu yani gerçek meraktan değil, onu denemek amacıyla sorduğunu burada okuyoruz. Aslında ona biraz bir tuzak kurmak istiyor. Yani sen hangi taraftasın gibisinden bunu tespit etmek için bu soruyu ona soruyor. Ve soruyor ki, öğretmenim, kutsal yasadan en önemli buyruk hangisidir? Çünkü o zamanın Tevrat dediğimiz yasada bir sürü buyruk geçiyordu. Bir sürü buyruk. Bunun hangisi en önemlisidir? Hangisiyle Tanrı'nın beğenisini %100 kazandırabiliriz? Düşünce bu. Ve İsa şöyle bir yanıt veriyor. Tanrı'nın Rabbini bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur. Komşunu kendin gibi seveceksin. Kutsal yasanın tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa dayanır. Yani çok güzel bir cevap veriyor burada. Çok açık ve net konuşuyor. Tanrı'nın beğenisini kazanmak istiyorsan diyor ki onu bütün canınla, bütün gücünle, bütün aklınla seveceksin diyor. Yani hayatını Rabbe adayacaksın demeye çalışıyor. Ve bu adamak olayı nasıl görülüyor? Nasıl görülüyor? Bu adama olayı içinde burada ne var? Bütün gücünle sevmek anlamına gelmektedir. Bu bütün gücünle sevmek maddi manevi ne varsa içimizde Tanrı'nın büyüklüğü için, iyiliği için yaşamak anlamına gelmektedir. Ve İsa Mesih'in de burada söylediği gibi bunu yaparsak zaten komşumuzu da sevmiş oluyoruz. Yani sadece kendimiz için değil, sadece Tanrı için değil, toplum içinde yararlı olan bir şey olduğunu burada görüyoruz. Peki maddi manevi olarak tüm güçle sevmek nasıl görülebilir? Öncelikle çok basitçe bir şekilde sağlıklı yaşayarak kendi bedenimize, Rab bize her birimize bir beden bağışlamıştır. Bu bedene bakmamızı, iyi bakmamızı istiyor. Sağlıklı yaşamamızı istiyor. Ya çünkü bu beden sağlıklıysa o zaman hayattan gerçekten zevk alabiliriz. Ve bize verilen görevleri yerine iyi bir şekilde getirebiliriz. Ve ilk önce Rab bizim bedenlerimize iyi bir şekilde bakmamızı istiyor. Yani bunları kutsal olmayan eylemlere teslim etmemizi istemiyor.
Zararlı olan şeylerden uzak durmamızı istiyor. Ve bunu bilerek yapıyoruz. Aslında bu konuda bu manastır rahiplerin olayını düşünürken onlar da özellikle bunu yaşamak için geri çekildiklerini görebiliyoruz. Zaten Kapadokya'ya gitme fırsatınız olmuşsa eğer oradaki küçük manastırları görmüşsünüzdür. Bu kaya kovuklarının içinde böyle kazılmış olan mağaralara girdiğinizde orada küçük yaşam alanları olduğunu görmüş olabilirsiniz. Bu yaşam alanları dünyadan geri çekilmek üzere ve orada bu sade hayatı sürdürmek için yaratılmış, kazılmış olan yerlerdi. Yani beden olarak kendilerini Rabbe tamamıyla teslim etmişlerdi. Şimdi bu demek değildir ki hepimiz böyle yaşamalıyız. Bu anlamına gelmiyor. Bazıları bunu o yere kadar getirebiliyor. Ama mantık bu. Kendimize zarar vermeyecek şekilde yaşamamız lazım. İkincisi olarak bizim maddi kaynaklarımızı onun içinde bir şekilde kullanmak anlamına geliyordur. Yani her şey kendimize değil, bir kısmını Rabbe bir şekilde ayırmaktır. Bunu İslam, Müslüman geleneklerinde zekat olarak biliyoruz. Zekatımızı işte fakirlere falan dağıtıyoruz. Hristiyanlıkta ise ondalık prensibi var. Yani bunu bilerek yaşamak lazım. Kimisi yaşıyor, kimisi yaşatmıyor. Ama önemli olan şey bunları yerine getirmektir. Ve üçüncüsü olarak bize verilen zamanı Rabbin istediği gibi değerlendirmemiz lazım. Bu ne demek? Yani her şeyi kendimize kullanmak için değil. Zaten 10 buyruktan birisi İsa Tanrı ne diyordu? Baba Tanrı diyor ki bir günü bana ayıracaksınız diyor. Yani Şabat'ı tutacaksınız diyor. Bu Şabat olayı nedir? Dinleme günüdür. Yani 6 gün çalışacaksınız, 7. gün dinleneceksiniz. Ve bu çok önemli bir düzen. Ve bu herkese, yani Hristiyan olsun, Hristiyan olmasın, dine sahip olsun, dine sahip olmasın fark etmiyor. Her insana faydalı olan bir prensiptir. Bir dinleme sürecine girmemiz lazım. Ve o dinleme gününde bir İsevi birisi olarak o dinleme gününde ne yapılır? Kiliseye gidilir, ibadet edilir. Bir kısmını ibadete ayırıyorlar. Toplu bir ibadete. Yani Tanrı'nın tüm gücüne sevmek, bedenen, maddi olarak ve zamanen Rabbi sevmek anlamına gelmektedir. O birincisi. Şimdi tüm yüreğine sevmek ne demektir? Görmediğimize güvenme anlamına geliyordur. Yani iman etmek, görmediğimiz şeylerden emin olmak anlamına gelmektedir. Bizi yaratan bir yaradanın olduğunu inanmak anlamına gelmektedir. Ben ona göremiyorum. Bazen onun sesinin yani böyle başkası benimle konuşuyormuş gibi duyamıyorum. Ama gerçekten vardır. Bu imanı bir şekilde yaşamaktır. Ve bu konuda da tüm akla geliyoruz. Tüm aklınla seveceksin. Tüm aklınla sevmek ne demektir? Kısacası tüm aklınla sevmek körü körüne inanmak anlamına gelmez.
Tekrarlıyorum. Tüm aklımla sevmek körü körüne inanmak anlamına gelmez. Tanrı'nın bizden beklediği şey onu keşfetmektir. Onun bize verdiği sözleri araştırmamızı istiyor. Denetlememizi istiyor. Bu doğru mu, doğru değil mi? Bunları öğrenmemizi istiyor. Yani ha böyledir birisinin tarafından söylenip de öyle olması gerektiğine inanmamızı istemiyor. İmanımızı geliştirmemizi istiyor. Yani tüm aklımızla onu seveceğiz. Kendimizi bu sözü tanımaya vereceğiz bir şekilde. Sadece tanımayacağız, sadece okumayacağız. Aynı zamanda bu okuduklarımızı bir şekilde hayatımıza uygulamaya çalışacağız. Bu çok önemli. Ve İsa Mesih de ne diyor? Tanrı'yı hoşnut etmek için bu üç şeyi yapmamız gerekiyor. Bütün gücümüzle, bütün yüreğimizle, bütün aklımızla onu sevmeliyiz. Ve bu da zaten orucun temelini oluşturan, zemini oluşturmaktadır. Şimdi üçüncüsü olarak Hristiyanlıktaki oruç sevgi ve adanmışlığının bir göstergesidir. Bundan oradan yola çıkıyoruz. Yani ben oruçtan bir şey kazanmak için değil, Rabbe olan, Tanrı'ya olan adanmışlığımı ve ona duyduğum sevgi göstermek için yaptığım bir eylemdir. Ve bunun nasıl olması gerektiğini birazdan da yakından bakacağız. Yani tekrarlamak istiyorum. Orucun bir kimseyi kurtarmaya gücü olmadığını hatırlatmak istiyorum. Orucu kurtarmak için tutmuyoruz. Ama Tanrı'ya sevgi göstergesi olsun diye bunun için yapıyoruz. Ama bunda farklı amaçları da var. Şimdi biraz orucunun birkaç amacına bakmak istiyorum. Ve bunlara da çıkartmak için birkaç ayete bakacağız ilk önce. Ve birincisi olarak göreceğimiz ayet burada ne yazıyor? Ezra bölümünden. Oruç tuttuk ve bu konuda da Tanrımıza yakardık. O da yakarışımızı yanıtladı. Aslında en son söylediğimiz ilahi bundan dolayı seçmiştim. Bu yakarma düşüncesi. Oruç tuttuk ve bu konuda Tanrımıza yakardık. Yani öncelikle orucu Tanrı'ya yakarış için, ona yakarmak için yapılan bir şey olduğunu görüyoruz. Yani Tanrı'ya odaklanmak için benim bir ihtiyacım varsa, beni kaygılandıran bir şey varsa, bir gerçekten boğuştuğum bir şey varsa Rabbin önüne çıkmak için, daha çok ona dua etmek için, bunları dile getirmek için, ona daha çok zaman ayırmak için yapılan bir şeydir. Çünkü bakın günde kaç öğün yiyoruz? Kimimiz 3 öğün yiyor, kimimiz 4 öğün yiyor, kimimiz sürekli yiyor. Değil mi? Yani aslında yemek yemek için günde yani çok dakika ayırıyoruz. Ve daha çok zaman kazanmak için bunu hayatımıza çıkartıyoruz. O zaman o dakikaları başka bir şey için kullanabiliriz. Zaten mantık bu. Daha çok yakarmak için Rabbe zaman ayırma anlamına geliyor. İkincisi olarak 1. Samuel'den bunu okuyoruz. Kılıçtan geçirilen Saul bu İsrail halkının ilk kralıydı. Oğlu Yonatan ve Rabbin halkı olan İsrailler için akşama dek yas tutup ağladılar, oruç tuttular. Şimdi bunun çok daha derine giden bir hikayesi var. Ama önemli olan burada olan şey büyük kötü bir olay olduktan sonra burada işte kral öldü, onun oğlu öldü ve İsrail'in büyük bir kısmı, İsrail halkının büyük bir kısmı öldükten sonra ne oldu? Ağlayıp yas tuttular. Yani oruç da yas tutmak için yapılan bir şeydir. Bir şey için yas tutmak. Yani başımıza gerçekten acı verici ya da bir olay geldiğinde, bir şey kaybettiğimizde, bir kaybı yaşadığımızda o anda eğlenmenin pek uygun olmadığını hepimiz kabul edebiliriz. Yerinde olmayan bir davranış. Dolayısıyla onun yerine ne yapıyoruz? Yas tutuyoruz. Kaybı bir şekilde sindirmemiz lazım. Kaybı bir şekilde dile getirmemiz lazım. Es geçmemek lazım yani kaybı. Onun için yas tutarken de oruç tutmak yerinde olan bir şeydir. Şimdi 3. ayet şöyle. Rab diyor ki şimdi oruç tutarak, ağlayıp yas tutarak az önceki söylediğimiz gibi bütün yüreğinizle bana dönün. Yani buna bağlı olarak da orucun şöyle bir anlamı var. Tövbe etmekle. Zaten bunu biraz önceden söylemiştim. Tövbeyle de bir alakası var. Yani bir yoldan dönmek istediğimizi göstermek için yaptığımız bir şey de oluyor oruç. Ben artık eski hayatıma dönüyorum. Bir yerde günah işledim. Bir yerden bir yanlış yaptım. Ve gerçekten tövbe ettiğimi göstermek için oruç tutuyorum. Beni lütfen affet Rabbim. Sana ve yalnızca sana karşı günah işledim. Beni lütfen affet. Ve bu doğru bir şeydir. Ve aslında işin ilginç tarafı Ramazan ayın içinde olmamızda aynı zamanda da Lent zamanının içinde bulunuyoruz. Hristiyan aleminde şu an 40 günlük bir oruç zamanı içerisinde bulunduğumuzu biliyor muydunuz? Bu Hristiyan dünyasında Lent olarak bilinmektedir. Ve bu Paskalya Bayramı'na bir hazırlık dönemi olarak yapılan bir gelenektir. Yani bu 40 gün içerisinde kimisi yani Hristiyan olarak oruç tutmaktadır. Ve oruç tutmanın farklı çeşitleri olabiliyor. Yani sadece kendisini yemekten yoksun tutmak anlamına gelmez. Belli yemeklerden kendini geride tutmak anlamına gelebilir. Ama aynı zamanda bir zevk ya da bir eğlenme ya da farklı bir eylemden uzak durmak da anlamına gelebiliyor. Yani bu oruç zamanı kendimizi Rabbe adanma anlamına gelmektedir. Dördüncüsü olarak burada Matta İncil'den şu ayeti de okuyoruz. Bundan sonra İsa iblis tarafından denenmek üzere ruh aracılığıyla çöle götürüldü. İsa 40 gün 40 gece oruç tuttuktan sonra acıktı. Tabii ki mantıklı olarak acıkırsınız. Ama burada ne görüyoruz? İsa Mesih.
Kendi hizmetine başlamadan önce, şimdi bu olay vaftizci Yahya tarafından vaftiz edildikten sonra hemen ondan sonra çöle götürülüyor Kutsal Ruh tarafından. Onun üstüne Kutsal Ruh iniyor ve o Kutsal Ruh da İsa Mesih'i çöle götürüyor. Niye? Çünkü iblisle bir şekilde savaşmaya gitmek üzere gitti çöle. Ama hemen savaşmadı. Hemen iblis onun karşısına çıkmadı. Ne oldu? 40 gün 40 gece bir oruç döneminden geçti. Yani bu zaman İsa Mesih için bir güçlenme ve hazırlama dönemi ifade etmektedir. Kendisini babada sadece ruhsal anlamda güçlenmek üzere oruç tuttu. Dedi ki ben bu zamana hazırlanmak için, iyi bir şekilde hazırlanmak için bu vakti bir yana koyuyorum ve o zaman içerisinde hiçbir şey yiyip içmeyeceğim. Çünkü ben sadece Tanrı'nın ağzından çıkan her söze yaşadığımı bilerek onun gücüyle güçlenmek istiyorum. Ve gerçekten de orada İblis İsa Mesih'in karşısına çıkıyor, onu deniyor ve yenemiyor. Bu da olaydan İsa Mesih galip çıkıyor. Ama bu dönemden geçmemiş olsaydı belki olay farklı çıkabilirdi. Yani İsa Mesih bunu bilerek bize örnek olsun dedi ki siz kendinizi önemli bir zamana hazırlamak istiyorsanız eğer oruç tutmak o anda yerinde olan bir şeydir. Şimdi orucun söylediğim gibi bir sürü farklı çeşitli şekli var. Ama bunu da doğru da yanlışı da var. Şimdi biz biraz doğru oruç nasıl görünür diye buna da bakacağız. Ama buna girmeden önce evet yok buna giriyoruz. Ben <laughs> böyle bir yerdeydim ben. Yok ama direkt bu işe dalalım. Burada ne yazıyor? Matta İncil'inde aslında İsa Mesih oruç hakkında da çok güzel öğretişlerde bulunmuştur. Ve bu öğretişlerden birisi de budur. Oruç tuttuğunuz zaman bakın iki yüzlüler gibi surat asmayın. Onlar oruç tuttuklarını insanlara belli etmek için kendilerine perişan bir görünüm verirler. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Siz oruç tuttuğunuz zaman başınıza yağ sürüp yüzünüzü yıkayın. Öyle ki insanlara değil, gizlide olan babanıza oruçlu görünesiniz. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Bakın ne güzel bir söz burada. Orucu başkalarının beğenisini kazanmak için yapmıyoruz. Ya da yapılmaması gereken bir eylemdir. Sadece insanla Tanrı'nın arasında olan bir eylem olduğunu burada görüyoruz. Aslında amaç bu. Oruç Tanrı içindir. Orucu Tanrı'ya bir sunu olarak sunmak üzere yapılan bir eylemdir. Ve ne diyor burada? Tanrı gerçekten bunu bu şekilde yaptığımızı görürsek ne olur? Bizi ödüllendirecektir diye burada bir söz geçiyor. Bu ödüllendirme ne demektir? Dile getirdiğimiz şeyi oradan bir cevap almak anlamına gelmektedir aslında. Ya da bir şey için hazırlamak istediğimizde Rab bizi o durumda güçlendiriyor. Yani ama bu oruç tuttuğumuz zaman gerçekten buna konsantre olmak istediğimizi gösteriyoruz bir şekilde.
Ve söylediğim gibi Tanrı ile çocuklar arasında yapılan özel bir eylemdir oruç. Yani başkalarının beğenisini kazanmak üzere yapılan bir şey değildir. Gizlilikle yapılması bu konuda önemlidir. Yani gizlilikle derken ben de Tanrı'nın arasında. Ben buna karar veriyorum. Ben bunu da yerine getireceğim. Ama gidip de reklamını yapmamıza gerek yok. Ha bak ben şimdi oruçluyum, ne kadar güzel bir şey falan. Böyle övünmemek, böbürlenmemek lazım. Bu önemli bir şey. İkincisi olarak bir ruhsal hazırlık dönemi için yapılan nefsi bir denetimdir. Bunu da bilmek lazım. Doğru oruç budur. Yani kendimizi bir şeye hazırlamak için oruç tutuyoruz. Şimdi ben spor yapmayı seven birisiyim. Ve spor yaparken de bunu da fark ettim. Bir yarışa hazırlanırken kendimi bazı şeylerden uzak tutuyorum. Atıyorum alkol tüketmiyorum bir yarış yapmadan önce. Niye? Çünkü bu alkolün benim bedenimi olumsuz bir şekilde etkilediğini biliyorum. Ben o gün en iyi şekilde koşmak için o anda elimden ne gelirse onu yapmaya çalışıyorum. Erken bir şekilde yatıyorum. Tamam mı? İyi bir şekilde beslemeye çalışıyorum. Doğru yemekleri yemeye çalışıyorum. Yarıştan önceden de doğru zamanda da yemeği de bırakıyorum. Niye? Çünkü yarış hazırlanmak istiyorum. Ve aynı şekilde oruç tutmak da bu mantıkla yapılması gereken şeylerden biridir. Ve biraz daha önceden de ifade ettiğim gibi orucun tek bir şekli yoktur. Yani bir şekilde o durumun yorumuna biraz açık olan bir şeydir. Bu da güzel bir esneklik var içinde. Bu Hristiyanlığındaki olan oruçta. Ama oruçta en önemli gözetilmesi gereken unsur budur. Bu ayette bulunan bu gerçektir. Ve bu ayette ne yazıyor? Mika peygamberi şöyle diyor ki: Ey adam, iyi olanı sana bildirdi ve hak olanı yapmak ve merhameti sevmek ve Allah'ında alçak gönüllü olarak yürümekten başka Rab senden ne ister? Yani kısacası burada oruç alçak gönüllü bir şekilde yapılması gerektiğini görüyoruz. Bu kendimizi büyütmek için, kendimize işte güzel bir görünüm kazandırmak için yapılan bir şey değil. Yok. Rabbin önünde kendimizi alçaltmak için yapılan bir şeydir. Sana ihtiyacım var. Ben bunu tek başıma yapamam. Yalnız senin sayende, senin gücünle bu durumun üstesine ve bu zamandan geçebilirim demekle oluyor. Şimdi hepsini biraz bir toplayalım. Doğru oruç nasıl görünüyor? Öncelikle oruç amaç değil, Hristiyanlıkta amaç değil, Tanrı'ya yaklaşmak için yerine getiren bir araçtır diyebiliriz. Oruç bir araçtır, bir amaç değil. Bu önemli. Yani başka bir şeye ulaşmak için bizi o duruma doğru odaklanmamızda yardımcı olan bir eylemdir.
İkincisi olarak oruç kişisel bir karardır. Yani toplum baskısıyla yapılan bir şey değil. Bu seninle Tanrı'nın arasında olan bir şeyin olması gerekiyor. Ve bunu da Lent'in dışında, mesela biz Lent dönemi dediğimizde bu genelde genel bir gelenek haline geldiği için insanlar aynı zamanda bu 40 günlük dönemin sırasında hep birlikte bir şekilde bir oruç tutuyor olabilirler. Ama her biri de farklı bir şekilde tutuyorlar. Yani zaten bu kişisel oruç olayı da orada görülüyor. Ama oruç çok kişisel bir karardır. Ve bunun bir zorunluluğu da yoktur. Yani orucun tutulması illa olmasına gereken hiçbir yerde bir buyruk geçmiyor. Öyle bir buyruk yok. Ama kendimizi Rabbe adadığımızı göstermek için yerine getirilen bir şeydir. Esas olan bunda da bizim yürek tutumumuzdur. Yani buna odaklanmak lazım. Aslında Tanrı'yı hoşnut eden bizim yürek tutumumuzdur. Biz tamamıyla Rabbimize, Rabbe kendimizi adarsak deriz ki hayatımın merkezi sensin, hayatımın her şeyi senin için yaşıyorum dersek bu şekilde Tanrı bundan büyük mutluluk duyar. Ve gerçekten görkem kazanır. Ve esas olan budur. Ve oruç buradan yapılıyorsa nasıl yapılırsa yapılsın Rabbin beğenisini kazanmış oluyor. Ve oruç da merhamet ve sevgiyle bağlı olduğunu da burada görüyoruz. Yani kötü bir haber aldığımızda, atıyorum bir yerde bir savaş haberi geldiğinde ya da bu zamanlarda Kuzey Kore için çok dua ediyoruz. Oranın durumu gerçekten çok vahim. Hiçbir şekilde, orası hiçbir şekilde bir özgürlük diye söyleyebileceğimiz bir şey yok o toplumda. Koskocaman büyük bir hapishane gibi. Açık hava infaz merkezi gibi yani. Düşünün. Öyle bir yer. Ve o insanların çaresi ne olabilir? Biz gidip onları oradan çıkartamayız. Bizim elimizden hiçbir şey gelemez. Ama kimisi belki de Rab o ülke için dua etmek için birinin bir yüreğine bir istek koymuştur. O insan diyor ki yani 5 dakika 10 dakika burada onlar için dua etmek yetmiyor. Ben onlar için oruç tutacağım diyebilir. Yani oruç merhamet ve sevgiyle bağlıdır. Başkalarının bir kurtuluşa kavuşmaları için bir isteğe bağlı olması lazım. Çünkü biz kurtarılmak istemezken ne oldu? İsa Mesih gelip bizi kurtardı. O bizi düşündü. Ve aslında İsa Mesih hayatında çok oruç tuttuğunu görüyoruz. Çok oruç tuttu. Çünkü o gerçekten bu prensibi yaşamaya çalıştı. Biz yemekle ya da suyla ya da herhangi bir başka bir şeyle yaşamıyoruz. Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşadığımızı göstermek istedi. Bizi yaşatan, bizim yüreklerimizi yaratan, bize bedenlerimize bağışlayan ve hazırlayan Yaradan'dan dolayı yaşıyoruz. O söylemezse hiçbirimiz hayata geçmiş olmazdık.
Öyle bir gerçek var. Ve bunu tanımak anlamına gelmektedir. Yani oruç merhamet ve sevgiyle bağlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Oruç tuttuğumuzda bazen Tanrı'nın bize duyduğu sevgiyi anımsamak için yaptığımız bir şey de oluyor. Bu da önemli. Ve son olarak da bunu söylemek lazım. Oruç alçakgönüllülükle çok yakın bir şekilde bir bağı vardır. Alçakgönüllülükten kaynaklanması gereken bir şeydir. Yani Rab, Tanrı'yı kandırmak için yaptığımız bir şey değil. Ha şimdi ben iyi bir şekilde oruç tutarsam belki Rab'den istediğim cevabı alırım düşüncesiyle yapmaya çalışırsak elimiz boş çıkar yani. Çünkü Rab bu yürek tutumumuza baktığı için asıl ne hedeflediğimizi biliyor zaten. Amaçlarımızı uzaktan tanıyabiliyor. Onun için o bakımdan oruç tuttuğumuzda Hristiyanlıkta öncelikle yüreğimize bakıp o şekilde oruç tutuyoruz. Ve bunu yaptığımızda gerçekten bazen her seferinde istediğimize ulaşamıyoruz. Bu bir gerçek. Çünkü bazen Tanrı biliyor ki onların aradıkları cevap onlar için gerekli olan cevap şu an değil. Bunu biliyor. Ve iyi bir baba olduğu için bize gerekli olanı veriyor aslında. Bize gerekli olan cevabı sunuyor. Ve bazen bu istemediğimiz cevabı ya da beklemediğimiz cevabı bir şekilde kabul etmemiz lazım. Ama bunu oruçta yaparsak o oruç döneminin her zaman ve her zaman bir faydası oluyor. Çünkü kendimizi denetlemiş oluruz, kendimize daha çok Rab'be yaklaşmış oluyoruz ve imanımıza güçlendirmiş oluyoruz. Ve orucun asıl amacı budur. İmanımızı kökleştirmektir. İmanımızı güçlendirmektir. Ve hayatımıza Rabbi büyük kılmaktır. Evet kardeşler, Hristiyanlıktaki bu bir özet de aslında bu <laughs> konu hakkında saatlerce konuşulabilir. Yani bunun çok detayı var. Ama şimdi bu kadarını bırakmak istiyorum. Hristiyanlıktaki oruç bunlardır. Ve herkesin her zaman yaptığı bir şey olmadığını söyleyebilirim. Yani ben aslında hayatımda o kadar sık oruç tuttuğumu söyleyemem. Ama arada bir oruç tuttuğum anlar olmuştur. Ve aslında bazen şey düşünüyorum. Keşke daha çok tutsam <laughs> diyorum. Ama bazen hayat o kadar çok yoğun olur ki bunu gözden kaçırabiliyoruz. Ama bilerek bir zamanı Rab'be ayırmak için bunu bir kenara koyarsak bunun her zaman bir faydası oluyor. Ve orucun o anlamda güzel bir bize sağları bir gücü oluyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu noktada bu kadar. Umarım ki bu küçük sunum size bir şekilde bir bereket olmuştur. Sizi düşündürmüştür. Ama bu kaynaşma zamanına geçmeden önce belki de bunları aklınızda tutarak aranızda konuşabilirsiniz. Ve bir sonraki Türkçe akşamımızda 14 Doğru, yanlış tarihi vermiş olmayayım. 14 Nisan'da olacağını söyleyeyim. Ve o zaman da zaten Paskalya dönemine yaklaşmış oluruz. O akşam da güzel bir şekilde bir kutlamayı da yapmayı düşünüyoruz. Ama sizleri de oraya bekliyoruz. Ama o zamana kadar bu akşamı lütfen kaçırmayın. Güzel bir kaynaşma zamanı olması dileğiyle. Kendinize bakın. Rab sizi bereketlemiş olsun.
Teşekkürler.